Peki böyle bir mağaza için ne kadarlık bir yatırım yapmam gerekecek? Böyle bir mağaza için diyorum arkadaşlar, fark ediyorsanız bir e-ticaret sitesinden bahsetmiyoruz. Genellikle biz kıyaslandığımız zaman şöyle bir yanlışlık yapılabiliyor. Bir e-ticaret sitesiyle kıyaslanabiliyoruz. Arkadaşlar herhangi bir e-ticaret hangisini alırsanız en ucuzundan en pahalısını alın. Kesinlikle bizim vermiş olduğumuz hizmetle kıyaslanması mümkün değil. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir e-ticaret sitesi boş bir dükkandır, boş bir mağazadır. Sen bunun içine ürün bulmadıktan, sen bunun içine tedarikçi bulmadığında, banka ödeme altyapısınıydı, kargosuydu, güvenlik sistemini inşa etmedikten sonra hiçbir anlam ifade etmez. Biz size burada direkt anahtar teslim bugün alıp yarın satışa başlayacağınız bir mağaza teslim ediyoruz arkadaşlar. Yani direkt dükkanı hazır olarak veriyoruz ve siz çalıştırmaya başlıyorsunuz. Peki neler veriyoruz? Şöyle kısaca bir not aldım. Bunu size bugün özetlemek istiyorum arkadaşlar. 9000 TL ödüyorsunuz ama bu 9000 TL karşılığında ne alıyorsunuz? Her şey dahil e-ticaret paketi dediğimiz paketimizde arkadaşlar vergi levhanız ve ürününüz olmadan, altını tekrar çiziyorum. Vergi levhanız ve ürününüz olmadan kendi mağazanızdan, mağazan olsuna falan çalışmıyorsunuz. Kendi markanızdan, kendi mağazanızdan on binlerce ürüne para bağlamadan %40'a varan kazançlarla satabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki ne veriyoruz size? Her şey dahil paketimiz içinde arkadaşlar 2700'den fazla tedarikçinin ürünlerini satma hakkı elde ediyorsunuz. Bunların 50.000 taneden fazla ürünü size direkt mağazada hazır olarak veriliyor. Profesyonel bir e-ticaret sitesi veriyoruz. Direkt banka ödeme sisteminin altyapısını mağazanıza hazır kurup veriyoruz. SSL güvenlik sistemi dediğimiz Google tarafından mağazanızın güvenli bir mağaza olmasını sağlayan SSL sistemini kurup veriyoruz. Bütün kargo firmalarıyla anlaşmalarımız hazır bir şekilde mağazanızda bulunmuş oluyor. UPS'inden, MNG'sinden, sürat kargosundan, PTT kargosundan, Sendeo kargoya kadar şu an pazar anlaşması yapmış olduğumuz kargo şirketleri. Ve bunların hepsini de arkadaşlar tasarımı dahil, ürünler içinde yüklü olacak dahil bir günde anahtar teslim kurup size direkt satışa hazır bir şekilde teslim ediyoruz. Peki bununla bırakıyor muyuz? Bırakmıyoruz. Bu saatten itibaren de nasıl yaparsınızla ilgili de tam üstüne 30 saatlik nasıl satış yapılır eğitimini de ücretsiz olarak veriyoruz. Her hafta canlı soru cevap eğitimleri yapıyoruz Zoom üzerinden ve direkt Telegram gruplarımızdan da sınırsız destek alma imkanını elde etmiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. İşte bu görmüş olduğunuz tüm hizmeti arkadaşlar sadece ve sadece 9000 TL ödeyerek sahip oluyorsunuz. Sahip oluyorsunuz diyorum. Bir defa ödüyorsunuz, ömür boyu kullanıyorsunuz. Buraya neden vurgu yaptınız Ali Bey derseniz, çünkü normalde e-ticaret piyasası her yıl ödeme gerektiren bir piyasadır ve siz her yıl 9000 TL'yi ödersiniz. Biraz araştırdığınızda görürsünüz. Biz de bir defa ödeyip ömür boyu kullanabiliyorsunuz.
Sadece yılda bir kere gideriniz olur. Bu gider de nedir derseniz sunucu bakım hizmetleri, bu mağazanızın güvenliğini sağlayan SSL sertifikalarının yenilenme bedeli gibi bedeller karşınıza çıkar. Onların da şu anki bedeli 690 TL arkadaşlar. Bir yıl sonra karşınıza çıkacak bedel, ilk yıl bize hediye ediyoruz çünkü 690 TL olacak. Bilginiz olsun. Bunun da altını çizmiş olayım. Yani kısaca mağazayı bir kere satın aldığınız andan itibaren hiçbir sürpriz ödeme ve giderle karşılaşmayacağınız bir ticarete adım atıyorsunuz.